Bugün vlogu bahçede açtım. Yani bir değişiklik olsun değil mi? Bu arada hastayım birazcık. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Yani iki gündür falan. Bu yüzden video gelmiyordu. Normalde biliyorsunuz bazen günde iki, bazen de üçe kadar çıktığımız oluyor. Sizleri eğlendirmek ve herkese hitap eden videolar yapmak için uğraşıyorum. Bu videoya da sizlerden güzel bir motive olması adına kaç beğeni bekliyorum? yedi yüz beğeni bekliyorum. Gelirse beni inanılmaz mutlu eder. Öyleyse videoya geçelim. Farklı bir giriş olsun istedim. Böyle müzikal havası. Tabii TikToker'lık falan de demeyelim buna. Bayağı kırılırım. Böyle değişik bir giriş yaptım. Bu elmalar inşallah tam olarak olgunlaşıp büyüdüğü zaman onları o şekilde yemek çok daha keyifli oluyor. Bu bir, bir tık ee, eşki bir elma. O ekşi olduğu için genelde elmayı tuzla yiyoruz. Hiç elmayı tuzla yiyeniniz var mı aranızda? Dediğim bazıları çünkü çok farklı algılıyor. Ben çok severim elmayı tuzlayıp yemeyi. Aynı zamanda işte ayvadır, buna benzer meyveleri topladığımız zaman öyle yapıyoruz. Limon ve tuzla. Bakın bu gördükleriniz bizim gerçekten evladımız gibi. Çok fazla yani fidandan yetiştirdiğin ağaçların meyve verdiğini görmek gerçekten çok farklı bir his diyebilirim. Burada bizim dutumuz var ama dutlarımız bu yıl böyle çok farklı oluyor. Sanki mutasyon geçiriyormuş gibi. Bir beş altı dutun birleşik hali gibi oluyor böyle. Mesela bu en normal dut. Az önceki de çok farklı, sanki beş altı tane dut birleşmiş gibi. Tabi tadında bir kötülük yok. İnanılmaz güzel. Şekerli, aromalı, yani bayağı yoğun tadı. Yani artık günümüzde meyvelerin tadı da yok. Niçin bilmiyorum. Yani ya G D O ya şimdi ben G D O dediğim zaman Rabia ablam kızacak bana. Çünkü genetik mühendisi ve bana inanılmaz G D O'yu savunuyor. Böyleydi, akşama doğru çok güzel bir hava vardı. Yani yaz akşamları inanılmaz huzurlu oluyor. Kış akşamları da bana göre öyle. Yani o kar yağarken ki zamanlar çok güzel. Burada küçük bir oda tanıtımı yapacağız size. Bu arada güzel bir oda vlogu ister misiniz? Çünkü hani ekipmanları tanıtmadır. Hani buna benzer bir vlog ister misiniz? Burada Frodolin var. Bizim kurbağa çok güzeldir, çok tatlıdır. İşte onu falan seviyorum. Ondan sonra efendim ne oluyor? Böyle Öncelikle burası benim bilgisayar masam. Evet, burada işte mikrofonum var. Burada bir adet al beni çikolatası var. Minnak çikolata, minnak. Minecraft'tan bilenler bilir, minnak kılıç, minnak kılıç. Burada tabii dağınıklığımı gidermek adına, videonun dağınıklık ortalamasını düşürmek adına dolabı kapatıyorum. Ondan sonra efendim böyle aynayla falan bakışıyorum, konuşuyorum falan. Farklı bir sahne, farklı bir şey oldu. Ondan sonra biliyorsunuzdur benim pizza mukbang videomda demiştim ki biz pizzayı evde yapıyoruz, öyle daha güzel oluyor çünkü içinde bir sürü malzeme var, insan hangisine güvenebileceğini şaşıyor demiştim. Burada da o pizzanın aşamalarını göstereceğim. Yani tabi olabildiğince malzemeler de bizden. Burada annem böyle bir kendi salçamızdan, işte biber çektirdiğimiz biberlerden bir ve kendi zeytinyağımızdan yaptığı bir sos var. Az önce gördüğünüz sos. Burada da süt mısır tabi. Olmazsa olmazlarından ve limonata. Babam Mersin'e bahçeye gittiğinde birazcık limon toplamış. Ee, onlardan yani bir limonata yapalım dedi annem. Doğal limonata herkes denesin, mükemmel oluyor. Yani yapımı gayet kolay, gayet herkesin yapabileceği şekilde. Ondan sonra tabi şapka takıp takmamak konusunda birazcık şeyim, çünkü oraları inanılmaz kısa kestirmişim. Ve hazırlık kitaplarımı hala atmadım. Atılmaz zaten, kitap pek doğru değil. Ee, işim bitse de muhtemelen bunları ya geri dönüşüme, ya eksikler var içinde. Bir videoyu insan dört defa kesip niçin hapşırır, gerçekten şu an bir anlam veremiyorum. Neyse. Burada da e, bakın şöyle göstereyim, gösterebilirsem. Burada mahalle bir tık daha sakin çünkü henüz inşaat başlamadı. Finalde hapşıracağım, hapşırayamıyorum. Evet. Burada da pizzamız var. Pizzamız finalde böyle gözüküyordu. Gayet güzeldi. Yanında da soranlar oluyor. Videoda farklı gözüküyor. Bu içeceği içiyorum. Bazen de bunun ahududulusunu içiyorum. Ahududulu olması lazım. Yani mavi renkli görünüyorsa veya mor renkli görünüyorsa diğeridir. Diğer türlü de budur. Ondan sonra ne yaptık bu şekilde? Annem dedi ki birazcık daha gevretelim bunu dedi. Gevretmek, evet. Gevrek simit gibi işte, öyle düşünün. Böyle videoda ses çıksın biraz dedi. O yüzden böyle güzelce uğraştı annem. Anneme çok teşekkür ederim. Maşallah hiçbir şeyi esirgemiyor video yönünden. Yani uğraşıyor. Bu şekilde bir yer hazırladık. Onu da göstereyim dedim geçmişe dönüp. Bu arada Instagram hesabımız, kanalımızın Instagram hesabı enomen sıfır. Takip edebilirsiniz. Böyle pek bir şey paylaşmıyorum ama yine de güzel duyurular olabiliyor.
Bu küçük kuş bizim balkonumuza düşmüş. Annem de dedi işte. Yani yavru kuş bu arada, kanatlarının dibinin kırmızı görünmesi nedeni o. Tam olarak tüyleri, kanatları gelişmemiş. Babam da eline aldı getirdi. Dedi işte bak, işte kuş falan dedi. Bu arada babamın mesleğini soranlar çok fazla oluyor. Babam veteriner hekim. Ee, böyle hayvan doktoru. İşte onunla birlikte inceledik böyle kuşu. Tabi kanatları gelişmemiş bir serçeyi gerçekten alıştırmanın çok fazla zor olduğunu, aşırı narin hayvanlar olduğunu belirtti babam. Böyle durumlarda tabi elimizden geleni yapmak en iyisidir. Böyle işte dedi, annesi ona uçmayı öğretir dedi. İlk başta atar onu dedi. İşte gelir tam düşeceği zaman altından destekler dedi. Bunu kanat kasları gelişmediği için ben lan tipe bak, yiyeceğim lan ben bunu. <laughs> Böyle dedi. Annesi onu destekler dedi. Bakın ayağında da bir sakatlık var tabi kuşun. O da görünen bir şey. Ondan sonra kanatlarını bu şekilde geliştirebiliriz dedi. Minik minik atıp atıp tutup ama tabi sonra gelişmedi. Şöyle göstereyim size. Bu bizim kayısılarımız. Bahçemizin. Ben bunları küçükken şey yapardım. Şirinlerin tavağı. Evet, şirinlerin çorba tavağı derdim buna. Pelitlerin e, şapkaları bu. Ondan sonra e, bizim evin bir gün baktığımda bu her zamanki vloglarımda gösterdiğim parkın önüne artık bir inşaat yapıldığını fark ettim. Bu beni bir tık üzdü. Çünkü yani vloglarımda gösterdiğim pencerenin önü artık doluyordu. Biliyorsunuz burayı hem mutfaktan hem de oturma odasından sık sık gösterdiğim bir yer. Ne kadar acı verici. Yani biz ilk buraya geldiğimizde şu eski binalar dışında şuradaki apartmanların hiçbiri yoktu ve inanılmaz yeşil bir mahalleydi. Kavaklar, ağaçlar mükemmeldi. Ah, tabii böylelikle buraların dolup gitmesi insanı gerçekten üzüyor. Evet, tabii ki de yani dolacak. Her zaman insanlar yerleşiyor falan yani. Günümüz için gerçekten gerekli şeyler ama yapacak bir şey yok. Böylelikle efendim bu videoyu burada sonlandırıyoruz ama minik bir konuşma yapacağım sizlere. Bu kullandığım makina Canon bin iki yüz D. Lensleri ise yetmiş beş üç yüz ve on sekiz elli beş lensle kullanıyorum. Şu anki fiyatından hiç haberim yok. Eski fiyatını da hatırlamıyorum. Yaklaşık bir üç yıldır, dört yıldır falan bende. Ve, e, ben şu an seri seri video atmak istiyorum ama üşüttüm mü, alerjim oldu mu hiçbir fikrim yok.
Bana öneriniz ne? Böyle hızlıca geçecek bir öneri bekliyorum. Hani ilaç kullanmadan, doğal önerilerden, yorumlara güzel önerilerinizin doğal olanlarından gerçekten istiyorum. Ee, gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinizin geçmiş olsun mesajlar için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yani ilk başta tam çekemezdim tabii, çünkü o zaman burnum tamamen tıkalıydı ve burnum tıkalıyken fısıldamanın pek bir imkanı olmuyor doğal olarak. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum eğer rahatsız edici bir durum olduysa. Ben yine de bu vlogu birazcık duyuru, birazcık da vlogumsu bir şey yapmak istedim. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.